Cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu aracımızın havalandırma şekli yaz aylarında nasıl olması lazım. Biliyorsunuz ki aracımızın dışarıda kaldığı zamanlarda, güneş altında kaldığı zamanlarda, hele ki aracımız koyuysa aracın içi artık bir nevi cayır cayır yanıyor. Şimdi bunu en rahat bir şekilde nasıl havalandırırız? Aracımızın kumandasında özelliğimiz var. Camların aşağı inip kalkması, işte tamamen inmesi, istediğimiz kadar indirebilmemiz. Bunları hep beraber görelim. Yaz aylarında işimizi biraz daha kolaylaştıralım. Hadi başlayalım. Bu sıcak havalarda aracımız güneş altında kaldığı zaman, hele ki böyle koyu renkliyse aracımız, içi cayır cayır yanacaktır. Biz aracımıza binmeden önce aracımızı havalandırmak istiyoruz. Peki bunu ne şekilde yapabiliriz? Bunu sizlere göstereceğim. Şimdi aracımızın kumandası böyle. Aracımız şu an açık. Evet. Şimdi ya da kapalı olsun. Aracımız kilitli. Biz aracımıza doğru yaklaşıyoruz. Yaklaşmadan önce uzaktan aracımızın kumandasını açma tuşuna basılı tuttuğumuzda bıraktım. Ne kadar açılmasını istiyorsam o kadar tuşa basıyorum. Devam ediyorum. Sonuna kadar basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi aracımızın bütün camları açıldı. Aracımıza yaklaşmadan uzaktan camlarını bu şekilde açarsak en azından içine girdiğimizde, yani içine girip camları açıp o sıcağı yemektense aracımıza binmeden önce uzaktan bu şekilde bütün camlarını açarsak aracımıza özel bir özellik bu. Bunu kullanabiliriz bu şekilde. En azından 4 camımız da bu şekilde açılıyor. Sizden önce aracımız kendini kilitledi bu arada. Kapılara dokunmadığımız için, daha önceki bir videoda da anlatmıştım bunu. Aracımıza temas halinde olmadığımız için araç kendini kilitleyecektir diye. Şimdi aracımızın gördüğünüz gibi 4 camı da açık. Peki bunu kapatmak istiyoruz. Aynı şekilde kapama tuşuna bıraktım. Bu kadar kapanmasını istiyorum mesela. Görüyorsunuz. Camlar aynı derecede. Tamamen kapanmasını istiyorsak aynı şekilde Görmüş olduğunuz gibi diğer camlara da bakalım. Bütün camlar kendini kapatacaktır. Bu yaz aylarında bizim için güzel bir özellik. Bunu kullanabiliriz. En azından cayır cayır yandığı zamanlarda aracımıza binmeden önce bu şekilde açarak, ne kadar açmak istiyorsak basılı tutarak bu kadar istiyorum, bıraktım. En azından biz aracımıza ilerleyene kadar aracımız havalanacaktır. Diğer bir türlü ise kapatalım. Tamamen camlarını kapattım. Diğer türlü ise aracımızı daha rahat bir şekilde havalandırmak istiyorsak burayı açıp ve karşı kapıyı açarsak değil, tam tersi şoför tarafını açıp sağ arkayı açarsak, şu şekilde açarsak ve şu şekilde kapıyı havalandırırsak aracımız daha rahat havalanacaktır. Tam tersi. Veya bunu kapatıp şu sağ kapıyı açarsak eğer, solda arka kapıyı açarsak, yani tam tersi bir şekilde sol önse sağ arka, sağ önse sol arka kapıyı açarak aracımızı içindeki havayı daha rahat bir şekilde havalandırabiliriz. Buna ek olarak sizlere yazın aracımızın klimasını nasıl kullanmalıyız onu da göstereyim. Şöyle aracımızı öncelikle bir çalıştıralım. Şimdi aracımız çalışıyor. Aracımızın klimasını açalım sizlere göstermek maksadıyla. Nereye verelim? Direkt bize essin. Şu şekilde aracımızın 20 derecede burası olsun. 20 derecede de burası. 2 derecede. Sadece direkt şu ön taraflara verdim. Direkt bizlere üflüyor. Şimdi klimamız açık. Şimdi aracımızı yazın en iyi şekilde nasıl soğutabiliriz? Bunu farklı bir videomda da göstermiştim. Isıtmak için göstermiştim. Şimdi arkadaşlar şu tuşa bastığımızda bu aracımızın içeriden dışarıdan, şöyle daha yakından gösterebilirsem, şöyle daha net olacaktır. Şu tuşa bastığımızda arkadaşlar aracımız dışarıdan hava almayacağı için, şu an aracın kliması çalıştığı için içerisi soğuyacaktır. Bu tuşa bastığımızda ise araç dışarıdan sıcak hava almayacağı için sadece içerideki soğuk havayı döndüreceği için aracımız daha hızlı bir şekilde soğuyacaktır.
Mesela kışın bunu kullandığımızda dışarıdan hava almayacağı için camlarımız buhar tutacak demiştik. Ama kışın hem bunu yazın, düzeltiyorum, yazın bunu kullanarak en azından aracın içi soğuduğu zaman, şu an soğumaya başladı yavaş yavaş. Bu tuşa da bastık. Aracımız dışarıdan hava almayacağı için içerideki havayı, soğuk havayı döndüreceği için daha seri bir şekilde soğuyacaktır. Bu tuşun özelliği de budur. Daha önceki bir videoda zaten anlatmıştım ama sıcak olarak anlatmıştım. İçerideki sıcak havayı açtığımızda, kaloriferi açık olduğu zaman buna basarsak gene aynı şekilde sıcak havayı döndüreceği için içerisi, aracın içi daha sıcak olacaktır. Ama dışarıdan hava almayacağı için camlarımız buhar tutacak demiştik. Daha önceki bir videomuzda bunu anlatmıştım. O videoyu görmek için de sayfamı kontrol edebilirsiniz. Klima tuşları hangisi ne işe yarar adlı bir video vardı. Bu şekilde aracımız daha net bir, daha hızlı bir şekilde soğuyacaktır. İşte bu tuşun da görevi, daha yakın bir şekilde gösterirsek, bu tuşun da görevi budur. Mesela bu tuşu daha önce nelerde kullanabiliyoruz? Mesela aracımızın içerisine bir hava aldığımızda, sprey aldığımızda kapıları kapatıyoruz, klimayı açıyoruz. Hani daha rahat, daha temiz bir hava gelsin diye, arabanın havası değişsin diye kokuları alıyoruz ya. İşte iç sirkülasyon tuşu bu oluyor. Bu tuşun özelliği de budur. Aracımız daha rahat bir şekilde yazın soğuyacaktır. Aklınızda bulunsun. Şu şekilde de sizlere gösterecek olursak, şimdi araç kokusunu şu şekilde sıktık. Şimdi bu gösterdiğimiz tuş dışarıdan hava almayı keseceği için bu sıktığımız parfüm ise aracımızın içinde dolaşacaktır ve koku kaybolmayacaktır. Anlatmak istediğimiz de budur. Sizlere kendi aracım hakkında ve ayrıyetten diğer araçlar hakkında bilinmesi, yapılması gereken en doğru şeyleri, bilgileri vermeye çalışıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamlılığı için beni takipte bulunabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Söylemek istediğiniz bir şey varsa da aşağıya yorum olarak bildirebilirsiniz. Beni takipte bulunun. Benim söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Diğer videolar için de ayrıyetten sayfamı kontrol edebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.